Selamlar. Bugün makyajlı Skoda Kodiaq detaylı olarak incelenmek üzere yanımızda. Şimdi şöyle bir durum var. Benim bu yedi koltuklu D S U V'yi tam olarak test edebilmem için önümde bayağı yol var. Bir kere daha evleneceğim. Sonra düğün borçlarını kapatacağım. Minimum üç çocuk yapacağım. Onların masraflarını çıkaracağım. Sonra parayı denkleştirip bir Kodiaq alacağım. Bu süreç çok uzun. Ama SEAT Tarraco, Volkswagen Tiguan Allspace ve Peugeot beş bin sekiz rakibi modele dair merak ettiklerinizle ilgili cevapları almanız yakın. Taş çatlasın yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta. O zaman hadi. Tasarımla başlayalım. iki bin on altı senesinde Kodiaq, Skoda'nın ilk S U V'si olarak tanıtıldı. Ancak o zamandan bu zamana köprünün altından çok su aktı. Yeni yeni modeller geldi, markanın tasarım dili değişti. E, Skoda ne yaptı? Makyajla beraber Kodiaq'ı da onlara yakın hale getirdi. Mesela ilk olarak dikkatimizi çeken ilk detay farlar. Bütün paketlerde L E D özellikliler, hatta Premium'dan sonra Matrix L E D özellikliler ve böyle sinyal lambaları burada yanıyor. Geceleyin kullandığınızda perde perde açılıyor uzunlar falan, çok şık görünüyorlar. Bakışı aşağı çeviriyorsunuz. Sis farlarının olduğu bölgede biraz daha köşelerinden arındırılmış, yuvarlatılmış bir formda. E, hemen yana kaydırdığınız bakışı, ızgaramız da yenilendi. Octavia modelinden tanıyacağınız forma kavuştu ve biraz daha dik duruyor artık. Sportline ve R S haricinde de krom çerçevelerimiz bulunuyor burada. O modellerde de bu detay parlak siyah olarak geliyor. Bir kere daha aşağı baktık. Tampon da artık daha sportif. Yukarı bükümlü forma kavuşmuş. Biraz daha spor duruyor dediğim gibi. Ve hava bıçakları var ki buradaki yarık da işlevsel. Makyajlı Skoda Kodiaq'ları yan taraftan birbirinden ayırt edebilmeniz için donanım paketlerinde birkaç detay var. Birincisi jantlar. Giriş paketi Elite'de on yedi inç, Premium'da on sekiz inç. Test aracımız gibi Prestige, Laurin and Klement ve Sportline'da farklı dizaynlarda on dokuz inç, R S'te ise yirmi inç olarak geliyorlar. Bir diğer detay tavan raylarımız. Elite paketi Sportline ve R S'te parlak siyah geliyorlar. Test aracımız gibi Prestige ve Premium Laurin Klement'de ise gümüş gri geliyorlar. Ama hiçbir Skoda Kodiaq'a ayırt edemeyeceğiniz bir detay var. O da anahtarsız giriş çalıştırma. Elinizi böyle koyduğunuzda kapının kilidi açılıyor. Bu şekilde araca erişebiliyorsunuz. Anahtar demişken bir saniye. Şöyle bir anahtarımız var. Eski tip, Octavia'daki yeni tip anahtar muhtemelen yeni nesille gelecek. Bahsetmek istediğim bir diğer detay, gördüğünüz gibi kapı eşikleri aşağıya kadar uzanıyor. Buna ne demek? Yağmurlu, çamurlu havalarda araçtan inerken pantolon paçanız kirlenmeyecek demek. Makyajla beraber Skoda Kodiaq iki buçuk yenilik kazandı. Birincisi bütün donanımlarda standart olan ve kayar sinyal özelliklerine sahip top L E D stop lambaları. İkincisi eskiden düz olan ve makyajla beraber ön tampondakine benzer bir büküme kavuşan reflektörler. Buçuğuncuysa logonun yerini alan Skoda yazısı, ancak bu zaten makyaj öncesinde de iki bin yirmi model yılından itibaren görülüyordu. Premium'da opsiyon olan Prestige itibariyle standart olarak sunulan elektrikli bagaj kapağını açtığınızda gördüğünüz hacim makyaj öncesinde yedi yüz yirmi litre olarak açıklanıyordu ancak şu an markanın sitesine gittiğinizde sekiz yüz otuz beş litreden bahsediliyor. Bu durum nerede geçerli? Ön koltuk sırası, yani ikinci sıra en ileriye kaydırıldığında, sırtlıkları en dik konuma alındığında ve bu altıncı ve yedinci koltuklar yatıkken geçerli. Bu sayede de zaten birazcık size arka koltuktaki durumdan da bazı bilgileri aradan çıkarmış oldum. Genel olarak detaylara bakalım. Şöyle güzel bir detayımız var. Pandizotumuz tek dokunuşla toplanabiliyor. Çok temiz. Ben böyle şeyleri çok severim. Kullanışlılık detaylarında iki tane gizlenmiş kancamız var. Biri bu tarafta, biri karşı tarafta. Bunun hemen yanında bir on iki volt soketimiz bulunuyor. Üçüncü sıranın emniyet kemerleri buraya sabit. Buradan koltukları kaldırdığınızda takabiliyorsunuz. Burada bir panelimiz var. Altında stepne ve küçük eşyalar koyabileceğiniz bir göz. Bayağı değerlendirdik biz. Çöpümüz dahil her şeyi koyduk. Onların her iki yanında da böyle kapaklı gözler var. Her şeyi değerlendirdik. Kodiaq'tan sonuna kadar yararlandık bu çekimde resmen. Bir tek şurası boş. İki tane L E D aydınlatmamız var bagajda. O Simply Clever el feneri muhabbeti maalesef burada yok. Onun dışında ne diyebilirim size? Belime kadar gelen bir yükleme eşiği var. Ancak sonuçta panelin ayarı olmadığı için doğrudan eşyaları yükleyebiliyorsunuz. Sadece birazcık kaldırmanız gerekecek. Arka koltuk sırasına geçmeden önce bir şey daha söyleyeceğim. Eskiden, daha doğrusu Skoda Kodiaq Türkiye'ye ilk geldiğinde bagajdan arka koltuk katlama opsiyonu vardı. Makyaj öncesinden itibaren kayboldu bu donanım. Makyajla beraber de geri gelmemiş. Onu söyledikten sonra isterseniz en arka koltuklara geçelim. Nasıl açıldığını gösterdiğimiz altıncı ve yedinci koltuğa giriyorum. Bismillah. Evet. Şu an ikinci sıra koltuk. Şuradan da ayarlarsam. Olabileceği en ön konumda. Benim de diz mesafem size şöyle göstereyim. iki buçuk parmak. Tavan yüksek olduğu için baş mesafesi güzel. Burada aydınlatma sunulması iyi. Emniyet kemerleri söylediğim gibi burada. Buradan böyle alıyorsunuz. Tokalarına oturtuyorsunuz. Ben oturtamadım ama oturtuyorsunuz. Oturdu sayın. Burada yetişkin taşımayın. Yani ben bile daraldım bir yetmiş bir boyumla. Burası genellikle çocuklar için. Çocuklar rahat ederken benim boyuma kadar gelen çocuğunuz zaten ya yanınızda oturuyordur ya buralarda takılıyordur. Çok zorda kalırsanız insan taşırsınız. En azından onu söyleyeyim ve isterseniz bir ön sıraya geçeyim. Siz de benim çilemi izleyin o ara. Gördüğünüz gibi kapılar gayet geniş açılıyor. Bu da ne demek? Çocuk koltuklarını rahatlıkla buraya koyabilirsiniz. Isofix bağlantılarında herhangi bir kapak yok ve çıkışları koltuğa çok güzel entegre edilmiş. Bu sayede bu bağlantıyı rahatlıkla yaptınız. Diyelim ki çocuk koltuğu yok. Yetişkin ne yapıyor? Hemen gösteriyorum.
Gerçi bunu göstermem için daha uzun bir insan bulmamı istiyorsunuz. Oğuz kamerayı ver ben çekeyim istiyorsan diyeceğim ama bir yetmiş birde sürüş pozisyonu bana ayarlıyken gani gani, hatta iki yumruk, iki buçuk yumruk kadar bir diz mesafesi var. Hani bir seksenlik adam burada bir buçuk yumruğu yakalar muhtemelen. Cam tavana rağmen baş mesafemiz fena sayılmaz. Ben sevdim bunu ki cam tavanın alanı çok geniş, içeriği ferahlatıyor. Döşememiz de açık renk. Bazı Kodiaq'larda siyah renk olduğu için bu ekstra ferahlık katacaktır içeriye. Camlarımızın seviyesi omuz hizasında ve gayet genişler. Buradan da ışık alıyor kabinimiz yani. Döşememizin rengi siyah olsa da. Oturdunuz baktınız. Gayet güzel. Rahatsınız. Koltukların formu iyi. Orta koltuk biraz yüksek. Geniş olmasına rağmen şaft tüneli o kadar yüksek ki. Bakın yani sıçramak zorunda kaldım resmen. Böyle bir durum var. İki çocuk koltuğunun arasına zorlasanız, yani şöyle de olsa sıkışırsınız muhtemelen. Yetişkin açısından çok güzel bir yer değil. En azından ayak mesafesinde alan iyi. Yüksek olsa da tünel dar yapıldığı için bu koltuk ayaklıklarının tam hizasına ayağınızı koyabiliyorsunuz. İki kişi daha buraya oturur ki ayakları baya baya geniş bir bölgeye uzatabiliyorsunuz. Konfor detaylarına gelelim biraz. Burada bakın sırtlık ayarından bahsedecektim. Araç bana hatırlattı. Burası dik, burası tam yatık modda. Bunu da orijinal haline getirelim. Hatta orada tam yatık değilmiş. Orayı da yapalım. Ha. Normalde bu şekilde. Kullanabileceğiniz en yatık halinde o da o. Yani bayağı uyu. Uzun yollar için güzel otomobiller bunlar. İsterseniz kol dayamamıza bir göz atalım. üç tane bardaklık var. Buraya hani o iki yüz mililitrelik Red Bull şişeleri falan gelir. Buralara da yarım litre şişe koyabilirsiniz. Burayı ayrıca katlayabildiğinizi söylemiştim. Şurada bir yerde bir şey olması lazım bunun. Ha, evet buldum. Buradan da uzun eşya yükleyebiliyorsunuz bagaja iki yetişkin otururken. Aydınlatmalardan bahsettim. altıncı ve yedinci koltuğun yanında olduğu gibi buralarda da var. Yani gece yolculuklarında da açarsanız rahat rahat kitap okuyabilirsiniz. Klima çıkışlarımız var. Üçüncü bölge bu pakette sunulmuyor. Daha üst paketlerde mevcut ama en azından hava üflüyor. Arka koltuk ısıtmalarımız da bu modelde standart olarak sunuluyor. Saklama çözümlerine bakalım. Harita cepleri var ön koltukların sırtlıklarında. Bir de tıpkı önde olduğu gibi halı kaplamalı güzel kapı panellerimiz bulunuyor. Bunun haricinde depolama yapabileceğiniz bir alan yok. Göstereceğim son şey de yedinci sıraya, daha doğrusu üçüncü sıraya geçerken yapmıştım ya. Bu koltuklar böyle yapılabiliyor ki ben bir yetmiş bir boyumla kendi sürüş pozisyonumda en ileri aldığımda bile buraya hani çok rahat değilim eyvallah ama sığabiliyorum. Evet, kokpite geçmeden önce kaput altına bir göz atalım. Şimdi makyaj öncesinde olduğu gibi Kodiaq yelpazesinin genelini evet Bu amortisörlü kaputun altında gördüğünüz bir beş T S I silindir kapama özellikli A C T motor oluşturuyor. Ha isterseniz ben bir milyon vereceğim Kodiaq'a, o zaman iki litrelik seçeneklere gidebilirsiniz. Onlar da iki sıfır T D I dört çarpı dört Laurin and Klement Crystal ve iki sıfır T S I dört çarpı dört R S versiyonları. Neyse konumuza dönelim. yüz elli beygir güç, iki yüz elli Newton metre tork üretiyor bu ünite ve iki litrelik motorların aksine kuru kavrama bir D S G şanzımana eşli. Gördüğünüz gibi üstünde bir kapak var. Zaten araçların silindir sayısını da Volkswagen grubunda bunlardan ölçebilirsiniz. Kapağımız yumuşacık bayağı. Biraz kirli, kusurumuza bakmayın. Üzerindeki yalıtım malzemesi de bayağı iyi. Hani havalarda soğudu. Tam bundan yapılmış bir malzemeyle battaniyeyle uyumalık. Sevdim. Zaten kabin içinde de sessiz olduğundan tekrar tekrar bahsedeceğim. Çünkü harbi kendini belli etmiyor. Kodiaq yalıtım konusunda başarılı. Bunun ipucunu verelim ve kokpite geçelim. Şimdi genel düzenimiz makyaj öncesi Kodiaq'la aynı. Malzeme kalitesi olsun, yerleşim olsun çok aşinasınızdır buraya. Ben size makyaj sonrasında donanım paketlerini nasıl ayırt edebileceğinizden bahsetmek istiyorum biraz. Bunun en önemli göstergesi de direksiyon simidi. Adamlar uğraşmış, üşenmemiş, her pakette farklı bir direksiyon simidi tasarlamayı başarmışlar. Şimdi hafızadan saymaya çalışacağım. Mazur görün hata yaparsam. Giriş paketi Elite'de iki kollu çok fonksiyonlu direksiyonumuz var. Bir üst basamak Premium'da yine iki kollu D S G kumandalı ve test aracımızdaki gibi spor forma sahip direksiyonumuz var. Bizim test ettiğimiz paket Prestige'de kol sayısı üçe çıkıyor. Premium paketle aynı özellikler. Hem çok fonksiyonlu D S G kumandalı spor. Bir üst basamak Laurin Klement Crystal'da iki kollu D S G kumandalı spor, çok fonksiyonlu ve ısıtmalı direksiyon geliyor. Sportline'da Laurin Klement'in üç kollu versiyonu geliyor. Gri dikişler var. R S'te ise onun kırmızı dikişli versiyonu var. Of, küçük bir tebrik istiyorum. Yorumlara bırakırsınız. Hepsini hafızadan saydım. Sonuçta burada kaç donanım paketinden bahsettik? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zor iş. Neyse. Genel olarak düzenimize bakalım. Şöyle yarım kontak vereyim. Dijital gösterge panelim açılsın önümde. Dijital gösterge paneli sayesinde de ayırt etme imkanınız oluyor Kodiaq'ları. Sportline ve R S'i. Onların panelinde kırmızı detaylar var. Geri kalan bütün modellerde bu şekilde bu düzeni görüyorsunuz. Geri kalan paketlerde görebiliyorsunuz dedim ama şöyle bir durum var. Elite ve Premium'da opsiyon olarak alabiliyorsunuz bunu. Standart olarak analog kadran ortasında MaxiDat ismi verilen gösterge bilgi ekranı yer alıyor. Yan tarafa geçiyoruz. Multimedya sistemi bütün Kodiaq'larda standart. Bu boyutta geliyorlar ve hepsinde kablosuz CarPlay var. Ki kablosuz şarjla birlikte güzel ikili oluyor bunlar. Çünkü sonunda bir adet Type-C buldum kendime. İlk defa bir Volkswagen grubu araca kabloyla bağlanıyorum CarPlay'de. Olmasa bile kablosuz bağlanabilirdim. Bu kablosuz şarj da Premium'da opsiyon, geri kalan paketlerde standart. Elite'de yok. Bu arada CarPlay haricinde de bu multimedya ekranımız gayet sezgisel ve gesture kontrol muhabbeti var.
Şu şarj şeyi gidince sanırım aktif olacak. O sesli mesli. Böyle güzel. Bütün özelliklerini görebiliyorsunuz aracın ki elimi sallarken bile aktif. Hassasiyeti iyi. Grafikler keskin. Multimedyanın hızı güzel gayet. Ayarlara vesaireye girebiliyorsunuz buradan. Birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Ambiyans aydınlatması çeşitli renklerle alınabiliyor ve aracın birçok yerinde var. Bakın buradaki şeyden görüyorsunuzdur. Hem ayakta var hem kapı panellerinde mevcut. Bunlar güzel şeyler. Pembe yapalım mı? Biraz renkli olalım bu incelemede. Haydi bakalım böyle kalsın. Şimdi kapı paneli demişken canımı sıkan bir mevzudan bahsetmek istiyorum. Çilekeş anacığımın da yaralanmasına sebep oldu. Burada hoparlörler var. O yüzden kapı kolunun bu tarafı doldurulmuş. E kolu çektiniz, bir anda bıraktınız, pat, parmağınızın sıkışma ihtimali mevcut. Onu belirtelim. Neyse, güzel olan bir şeyle devam etmek istiyorum. Arka koltukta da söylediğim geniş panoramik cam tavan premium paketi itibariyle standart olarak geliyor. Güzel olan bir diğer şey Prestige'de iki ön koltuğu da içeren, Premium'da sadece sürücü koltuğunu kapsayan üç tane hafızaya sahip elektrikli koltuklar. Kendilerinin destekleri, malzemeleri çok güzel. Malzeme demişken trim parçalarımız burada yenilenmiş ve dokusu çok güzel. Bayağı yumuşacık yani. Allah'ım çok keyif aldım şu an, <laughs> kusura bakmayın. Burayı göstermişken saklama alanlarına pas atmak istiyorum. Çünkü burada iki tane torpidomuz var. Şuradaki tuşa bastığınızda normal torpido açılıyor. Küçüğe bastığınızda buradaki alan açılıyor ki kaydırmaz olması altının güzel. İki gözde çok derin değil ama en azından iki tane var. Bu sayede küçük eşyaları buraya depolayabilirsiniz. Depolama alanlarından bir diğeri kapaklı olan gözümüz, kablosuz şarj var dedik burada. Vites kolunun arkasında şöyle anahtarı bir kez daha gösteriyorum size. Eski tip Skoda anahtarı. Şöyle bir detay var. Burada işte altı gördüğünüz gibi tutmayı sağlıyor. Yani şişeleriniz sarsılmıyor. Bu sayede tek elle kapak açabiliyorsunuz. Burada yine aynı gözden mevcut. Burada küllüğümüz var. Bozuk para da koyabilirsiniz. Böyle bir sistem sunmuş size. İsterseniz burayı derince de kullanabiliyorsunuz. Yerleştirirsek bunu. Allah izin verirse. Ha, evet. Onun arkasında da gözümüz devam ediyor. Bu ileri geri gelen ve açı ayarı sunan kol dayamanın altında bir gözümüz var. Bunun haricinde sürücü koltuğunda direksiyonun yanında bir çekmecemiz bulunuyor. İçinde bir kaplama yok ancak küçük işte küçük demişken tam olarak mesela anahtar buraya atılır ama sonra unutursunuz. Buraya anahtar atmayın. Bu boyutlarda şeyler koyun. Evet, kapı paneline geliyoruz. Burada arkada olduğu gibi halı kaplama güzel bir panelimiz var. Onun arkasında çöp torbası sunulmuş. Ben bunun içini doldurdum, kullandım. Skoda'ya teslim etmeden önce o poşeti de boşaltacağız. Merak etmeyin. Çünkü araçları nasıl bulmak istiyorsanız öyle kullanın. Bu da size küçük bir kamu spotu olsun. Bunun dışında gözlük kabımız yok ama panoramik cam tavanın düğmeleri burada. Aydınlatmalarımız L E D bütün aracın genelinde. Bunlar iyi. Makyaj aynasına bakıyoruz. Yine aydınlatma var. Beyaz ışık. Hepiniz bir star olabilirsiniz.
Neyse, bu kadar lak lak yeter. İsterseniz bütün Kodiaq'larda standart olan anahtarsız çalıştırmayla aracımızı hareket haline getirelim. Alışkanlığımdan yapıyorum. N'de el frenini indirdim, freni bıraktım. Sonra D'ye aldım ve sinyalimi vererek yola çıkıyorum. Şimdi Kodiaq geniş bir otomobil. Ben nasıl hakim olacağım bunun ucuna, başına, orasına, burasına derseniz görüşte çok büyük sorununuz yok. Bir kere ilk iki pakette geri görüş kamerası standart geliyor. Kullandığımız Prestige araç ve üzerinde üç yüz altmış derece görüş standart. Yani aracın her yerinde olan biteni kameralar size gösteriyor zaten. Park manevralarında normalde de hakimsiniz. Hani ben biraz alçak oturuyorum, biraz yükseltsem kendimi. Kaputun ortasındaki çizgi bana bir miktar kılavuzluk ediyor. Ancak S U V'de de olsam ben çok yüksekte oturmayı sevmiyorum. En azından Kodiaq'ta bunu yapabildiğinizi söyleyelim ve yan aynalara gelelim. Yan aynalarda şurada bir detay var. Dikkatinizi çekmiştir belki, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu kör nokta uyarısının lambası. Yan şeritte bir araç varsa sabit yanıyor. Siz dönmek isteyip sinyal verdiğinizde de yanıp yanıp sönüyor. Bu güzel. Yan aynanın açısı güzel. Tamam, çok büyük sayılmaz ancak araca gayet hakimsiniz. Hatta biraz daha ayarını yapalım. Oo, bayağı öteki şeritte olan biten her şeyi görüyorum. Görebildiğim bir diğer şey arkamda olan biten. Otomatik kararan dikiz aynası bütün Kodiaq'larda standart. Kodiaq'ın arka camı o kadar büyük değil ama yeterince görüş sağlıyor size. Yani yedinci ve altıncı koltuklarda ayaktayken çoluğunuz çocuğunuz ne yapıyor görebilirsiniz. Onların da arasından arkada olan bitene bakabilirsiniz. Buradan bir açım daha var. C D sütunlar arasında genişçe bir cam var. Orada da işte buradan yakalayabiliyorsunuz bir görüş. Kodiaq çok konfor odaklı bir otomobil. Yani bozukluklarla çok iyi mücadele ediyor. Süspansiyon sistemi tamam, yay tarafı bütün S U V'lerde olduğu gibi sert ayarlanmış ama amortisör bütün bozuklukları tekerlek süspansiyon tarafında bırakıp koltuğa iletmemeye and içmiş resmen. Yol tutuşta tabii ki bu bize biraz yatma olarak dönüyor. E sonuçta büyük bir gövde, bir nokta altı ton. Buna yakıt tüketiminde değineceğiz zaten. Bu ayarda baktığınızda koltuklarınız güzel. Yan desteği belki biraz daha olabilirdi. Hani Octavia'nın koltukları biraz daha iyi yan destek konusunda. Belki yeni nesilde gelir. Burada da çeşitli opsiyonlar çözebiliyorsunuzdur zaten ki R S ve Sportline'da spor koltuklar var. S U V'de spor koltuğa ne gerek var? Bence çok da gerek yok. Neyse, konforun bir diğer kalemine geçelim. Ses izolasyonu. Ben Kodiaq'ın yol sesi izolasyonuna bayıldım. Müthiş çalışmış adamlar. Yani sanki kauçuk lastik üzerinde değil de sürtünmesiz bir yüzeyde gidiyormuşsunuz gibi. Asfalt bozuksa ya da şu an kullandığımız gibi yağışlı havalarda gidiyorsanız sadece o zaman hissediyorsunuz. Çok güzel asfaltta hiç ses yok. Tertemiz bir yolculuk yapıyorsunuz Kodiaq'ta. Motor sesi de hani şurada Bağırttınız mı geliyor. Ama ben bir beş T S I'nin motor sesini de seviyorum. O yüzden büyük bir rahatsızlık değil. Kaldı ki zaten Kanton ses sistemi opsiyonu da sunuluyor. Hangi paketlerde standartta hatırlamıyorum ama çok üst paketlerde var. Bu Prestige paketinde standart donanım listesinde yok. İsterseniz alabiliyorsunuz. Hop beyefendi ya yol verdik. Ses sistemi de zaten iyileştiğinde hiçbir şekilde duymazsınız onu. Şu anki hali de güzel ama telif melif sıkıntı, boş verin. Zaten buradan dinlediğinizden çok bir şey de anlamıyorsunuz. Bayilerde gider kurcalarsınız orasını. Rüzgar sesi. Rüzgar sesi yalıtımında ama bir tık zayıf buldum Kodiaq'ı. Çünkü yüz yirmi kilometre saat itibariyle ufak ufak almaya başlıyor. Bu da çok fazla cam yüzey olduğu için muhtemelen. Bu cam geniş, bu cam geniş, arka cam geniş. C D sütun arasında cam var. Bir de kapı gibi cam tavan var. Bunlardan ses alınması gayet normal. Direksiyon sistemine gelirsek bütün paketlerde farklı dediğimiz direksiyonun hissiyatı bütün paketlerde aynı. Tabi R S hariç. O daha spor odaklı olduğu için Sportline'la beraber birazcık belki progresif direksiyon, spor direksiyon yapılmıştır. Sürüş modu seçimi vesaire de var onlarda. Orada direksiyon ayarı da değişiyordur. Prestige'de yok ve opsiyon olarak da aracımızda bulunmuyor. Gayet yumuşak bir direksiyonu var Kodiaq'ın. Bu sayede hani gövde çok büyük olsa bile siz rahatlıkla yönlendirebiliyorsunuz bunu. Ha, bu araba buraya girer, buradan çıkar, ben bu kadar yaparım, böyle döner. Bunu çok rahat anlatıyor size. Ha, tutuşa dair çok bir şey konuşmuyor ama. Zaten bir S U V ile inanılmaz yol tutuşu beklentisindeyseniz o S U V'yi satın, gidin spor bir hatchback alın. Gaz pedalımız iyi ayarlı. Konfor odaklı olduğu için şanzıman da zaten hemen tepki vermiyor. Birazcık gecikme var. Bir D S G'den beklediğim serilik çok yok. Manuel modu almak için kolu sağa itiyorsunuz. Oraya tepkiler gayet güzel. Daha ne olsun? Sonuçta bir aile otomobilindesiniz. Bu kadar tepkiye de ihtiyacınız yok. Ancak bastınız mı gidiyor. Bir sollama yapacağınızda çok ufak bir gecikme var. D modundayken araç. S modundayken biraz daha hızlanıyor. Daha doğrusu hızlanmaktan ziyade küçülttüğü vites sayısı artıyor. D moduna tekrar alıyorum. Manueldeyken sollamaları yapmanız daha iyi. Çünkü kulakçık tepkisi gayet güzel. E bu kadar konuştuk. Biraz da frenden bahsedeyim. Klasik Alman otomobillerinin frenlerine sahip Kodiaq'ta. Sonuçta Volkswagen grubunun bir ürünü. O yüzden bastığınızda hemen başlıyor. Kademesi çok güzel. Durma stabilitesi de gayet iyi. Şimdi motor ve şanzımandan bahsedelim bir ufak. bir beş T S I. Başta da araç başında söylemiştim size. Volkswagen grubunda neredeyse her otomobilde kullanılan bir motor. bir nokta altı ton olduğu için Kodiaq e biraz zorlanıyor tabii. Ara hızlanmaları çok çok iyi değil. Ama iş görüyor mu? Görüyor kesinlikle. Şanzımandan da zaten ufak bahsettik. Şu verileri vereyim size. iki bin devir yedinci viteste araç yüz dokuz kilometre saat yapıyor. üç bin devire çıktığınızda ise bu rakam yüz elli dokuz kilometre saate çıkıyor. Şimdi arkamı kontrol ediyorum. Boş. Stop startı devreden çıkaracağım. Şanzımanı spor moduna alacağım ve bir sıfır yüz yapacağız. Bakalım. Katalog verisini tutturabilecek miyiz? üç, iki, bir.
Oo, pati çeke çeke. Biraz gecikti ama olsun. Gene iyi gidiyor. yüz. Bence böyle bir otomobil için gayet yeterli. Evet, önümüzde bir kasis var. Konforun teminatı olsun bize. Şu an hızımı otuz kilometre saatinde altına düşürdüm. Toplu. Sert yaylar olduğunu hissediyorsunuz ancak rahatsızlık vermiyor bu size. Güzel. Peki yol tutuş. Yol tutuş bahsettiğim gibi konfor odaklı olduğundan çok fazla şey beklemeyin. E S P çok sert direksiyon hareketlerinizde aniden müdahale ediyor. Eğer aracı akışına bırakırsanız da kaymayı algıladıktan kısa bir süre sonra devreye girerek sizi güvenli bir çizgiye oturtuyor. Bundan çok yol tutuşta beklemeyin zaten. Gerektiği kadar tutuyor. Onu söyleyeyim size. Hani korkutucu bir durum yok. Evet, gövdenin yatma hareketleri var. Yönlenmeye istekli olması güzel. O da direksiyonun muhtemelen ayarlarıyla alakalı. Şimdi gelelim tüketime. Bu aracı biz yedi yüz elli kilometredir kullanıyoruz. Ve ilk günlerde bayağı trafiğe kaldı. Ciddi yoğun tempoda kullanıldı. Hızlı gitmesini de istedik. O zamanlar dokuz küsür litreleri görmüştük. Son iki gündür ben sakin kullanıyorum. Orada da yakalayabildiğim değer totalde sekiz nokta dört litre oldu. E, bir nokta altı ton dedik araç için. yüz elli beygir. E, Q üçte bile zorlanıyordu. Neredeyse aynı ağırlıkta bir gövde Q üçteki de bununla. Onun için çok farklı bir şey görmeyeceksiniz. Genellikle gezeceğiniz değer de sekiz ile dokuz buçuk litre arası. Sakin gittiğinizde altı litrelerde gezebiliyor. Ancak trafik durumu, yokuş durumu ve gazı biraz açmanız başladığında hop tüketim yukarı çıkmaya başlıyor. Şimdi biraz güvenlik donanımlarından konuşalım. Bütün Kodiaq'larda altı hava yastığı standart olarak sunuluyor. Hız sabitleyicimiz de bütün paketlerde var. Hız sabitleyicinin kolu eski tip. Bu sinyal koluna entegre şekilde ve düğmesini aktif ederken bazen selektör ve sinyal verebiliyorsunuz. Ondan rahatsız olduğumu söyleyeyim. A C C opsiyon olarak alınabiliyor. Şimdi geri manevra asistanımız Prestige paketi itibariyle standart olarak geliyor. Şerit değiştirme asistanı da yine Prestige paketi itibariyle standart. Akıllı uzun far Premium paketi itibariyle standart geliyor. Hız sabitleyici ilk üç pakette standart, R S ve Lorin Clemen'de adaptif özelliği kazanıyor. Sürüş modu seçimi ve dinamik şasi kontrolü D C C Prestige'e opsiyon olarak alınabiliyor. Lorin Clemen ve R S'te ise standart. Şimdi gelelim fiyatlara ve rakiplere. Şu anda kullandığımız test aracı bir beş T S I A C T yüz elli beygir D S G Prestige paketi sadece yedi koltuk opsiyonunu içeriyor. Bunun haricinde herhangi bir opsiyon yok araçta ve markanın bize verdiği dokümanda bu otomobilin fiyatı altı yüz altmış bir bin dört yüz lira olarak geçiyor. Ancak lansmana özel fiyatlarda bu paket beş yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz liraya alınabiliyor. Bu motoru R S hariç bütün donanım paketlerinde alabiliyorsunuz. Orada da fiyatlar dört yüz elli beş bin ile altı yüz doksan bin lira arasında değişmekte. iki litre motorları Araç başında anlatmıştım hatırlarsanız bir milyon seviyesinden alıyorsunuz. Dizel olan Laurin Klement Crystal dokuz yüz doksan dokuz bin sekiz yüz, sağ olsun iki yüz lirayla altında kalmış ama yedi koltuk yaptığınız anda hemen fırlıyor. yedi koltukta bu arada on beş bin lira bir beş motorlarda, iki litre motorlarda yirmi dört bin liralık bir ekstra, onu da belirtelim. R S paketini isterseniz de iki yüz kırk beş beygirlik iki sıfır T S I dört çarpı dört yine dizel gibi. Onda da fiyat bir milyon elli dokuz bin iki yüz lira. Şimdi rakiplere bakalım. Fahir abinin size bir aile babası olarak detaylıca anlattığı Tarraco'da iki tane donanım paketi var. Bunlar Excellence ve F R. İkisinin de doluluğu aşağı yukarı Prestige ayarında ve onların fiyatı da beş yüz yirmi bin ve beş yüz kırk beş bin lira olarak değişiyor. Grup içindeki bir diğer örnek Volkswagen Tiguan Allspace beş yüz altmış bir bin ile altı yüz yirmi iki bin lira arasında değişen fiyatlara sahip olmalı. Listeleri zaten görüyor olacaksınız. Hatam varsa video beni kendi kendine <laughs> düzeltiyor olacak. Bir de Peugeot beş bin sekiz var. beş bin sekizde bu bir beş T S I motora rakip olarak bir altı PureTech yüz seksen beygirlik motor var. E A T sekiz şanzımanla geliyor ve iki donanım paketiyle alabiliyorsunuz. Fiyatları beş yüz kırk beş bin ve beş yüz seksen sekiz bin. Dizelde bir alt paket daha geliyor. O da beş yüz sekiz binden başlıyor. Yine beş yüz kırk beş ve beş yüz seksen sekiz olarak çıkıyor. Gelelim sonuca. Başta da söylediğim gibi Skoda Kodiaq geniş aileleri hedefleyen bir otomobil. Makyajda da tasarım biraz daha iyileşti, donanım listesiyle oynandı. Onun haricinde zaten iyi bir formüldü. Bunun üzerine biraz daha koymuş Skoda. Eğer bu otomobil bana hitap etseydi kendisini tercih edebilirdim. Ancak ortada bir kardeş katli durumu var. Çünkü Seat Tarraco liste fiyatında bu arkadaştan daha avantajlı. Opsiyonlarda da ikisinde de benzer muhabbet söz konusu. Peugeot beş bin sekiz de tasarımıyla akıl çelebilir. Kısacası Kodiaq'ın işi zor ama onun işinin ehli olduğunu da belirtelim. Bu sınıfta alım yapacaksanız kendisini test etmeden karar vermeyin. Umarım aklınızdaki bütün sorulara cevap verebilmişimdir. Eğer hala kafanıza takılanlar varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.